Sarı levhaları yan yana koyarak aralarında hiçbir boşluk kalmadan düz bir kaldırım elde etmemizi istemiş. Şimdi bu kaldırımları nasıl, düz bir kaldırımı nasıl elde edeceğiz bakacağız. Öncelikle bir tane sarı bloktan ekledik ve gördüğünüz üzere gri levha ile tam kesişmedi. Hala düz bir kaldırım elde edemedim. O yüzden bir gri blok daha ekledim. Şu anda da sarı levhaya ihtiyacım var. O yüzden bir sarı levha daha ekledim ama gördüğünüz gibi hala ucuca gelmedi.
Amacım başlangıç ve bitiş noktalarını
Benim aynı yerde kesiştirebilmek. O yüzden bir sarı levha daha eklediğimde bu sefer gri levham eksik kaldı. Bundan dolayı bir tane daha ekliyorum ve eklemelerimi bu şekilde devam ettiğimde artık en son aşamada bunların belli bir noktada başlangıç ve bitiş noktalarının kesiştiğini gördüm.
Soruda düz bir kaldırım elde etmem gerektiğini bana söylüyor. Şimdi baktığınız zaman bu 70 santimlik gri bloklardan toplamda 4 adet eklediğimde ve sarı bloklardan da toplamda 7 adet eklediğimde başlangıç ve bitiş noktalarımın aynı yere geldiğini görüyorum. Peki bakalım o halde. Şimdi evet geldim. Şöyle benim bu düz bir kaldırımım. Şimdi bu düz bir kaldırımda benim aslında ne olacak? Bu düz kaldırımın uzunluğu hem 40'ın bir katı olacak hem de 70'in bir katı olacak. O zaman aslında bu benim kaldırımımın uzunluğu hem 40'ın hem de 70'in bir katı. O zaman bu da beni nereye götürecektir? Ortak katlarını bulmaya götürecektir. Yani EKOK bulmaya. O halde EKOK 40 70 diyoruz. Bunları hemen hesaplayalım. Bölen listesi yardımıyla çektim bölen listemi, 2 ile başlıyorum. 20, 35, 2, 10, 35, 2 ile devam ediyorum. 5, 35, daha sonra 5'e geçtim artık 2 ile bölünebilecek bir şey kalmadığı için 35'i de 5'e böldüm 7 ve en son 7'ye geçiyorum, bitiyor. Evet, EKOK ne olacakmış? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5 çarpı 7 olacakmış. Doğru mu? Bu da neye eşit olacaktır? 280 santime eşit olacaktır. Şimdi <clears throat> bundan sonra ne yapacağız? Şimdi aslında benim bu kaldırımımın uzunluğu 280 ve katlar olarak ilerleyecek. Doğru mu? Soru da bana şunu söylüyordu. 30 metreden az. 30 metreden az. Şimdi önce şu bilgimizi tazeleyelim. 1 metre kaç santimde? 100 santim. Çünkü ben burada hep santimle işlem yaptım gördüğün gibi. O zaman 30 metre kaç santim olacaktır? 3000 santim olacaktır. O zaman benim bu kaldırımımın uzunluğu 3000 santimden kısa olacak. Şimdi hemen şunu diyeceğiz. Şimdi ben burada 280 santim ve katlarını alacağım ya, tahmin edelim. 280'in kaçıncı katı olabilir diye düşündüğümde, evet sen de bunu mutlaka görmüşsündür. 280'in bir 10 katını alalım. Çarpı 10 diyorum. Ne olacaktır? 2800 santim. Evet bak bu 3000 santimden kısa. Peki diyeceksin ki öğretmenim bu 280'in 11. katını alsaydık kaç olacaktı? Bu da 3080 santim yapacaktı. İşte bak bu benim kuralıma ters. Neden? Çünkü ben bu 3000 santimden az olmasını istiyorum. Yani 30 metreden az. O halde bunu kabul edemiyorum. Bunu alabilirim. O zaman şimdi artık soru şuna dönüştü. Bu 280 santimde toplamda kaç tane 40 santimliğim vardı? 7 santimlik. Değil mi? O zaman benim bu kaldırımımın uzunluğunun 280 santim olduğunu biliyorum. Her bir sarı levhamın uzunluğu da 40 santim olduğundan dolayı o zaman bu 2800 santimin içinde kaç tane 40 santimlik var diye düşünürsem buradan da sorunun cevabının 70 tane olduğunu öğrenmiş oluruz.